Bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde. Bir gün tavşan zıplaya zıplaya geziyormuş. Sonra gözü havuca takılmış ve onları yemiş. Sonra yine salatalık bulmuş ve onu da arkadaşlarına götürmüş.
Bir gün ikisi de havada uçarken, tavşan da yerde yürürken çarpışmışlar. Sonra arkada sayıp göl kenarında balık tutmuşlar. Bir varmış yok, suratının yüzüne bulaşmış. Hiçin sonunda ormanda kaplumbağalar görmüş.
Sonra oradan fil geldi. Arkasından saklanıp onu kovaladı. Sessizce gitti.